Günümüzde kan basıncını ölçmek için alet satın alan ve evde kan basıncını takip eden hasta sayısı giderek artmaktadır. Evde kan basıncı takibi doğru yapıldığı takdirde hastanın kan basıncının kontrol altına alınmasına yardımcı olur. Bu filmin amacı evde kan basıncını ölçen veya ölçülen hastaları evde kan basıncı ölçümü konusunda bilgilendirmektir. Evde kan basıncı ölçümü, kan basıncının genel seyri hakkında bilgi verir ve tedavinin düzenlenmesine katkıda bulunur. Bu nedenle kan basıncı doğru ölçülmelidir. Evde ölçülen kan basıncı değerleri kaydedilmeli ve doktora giderken götürülmelidir. Tansiyon aletinin hafızası varsa aletin götürülmesi yararlı olur. Bu değerlere bakan doktor tedaviyi yeniden düzenler. Doktorun sağlıklı bir karar verebilmesi için doktora gitmeden önce bir hafta kan basıncı takibi yapılmalıdır. Bir haftalık kan basıncı ölçümü yaparken dikkat edilmesi gereken bazı noktalar vardır. Kan basıncı sabah ve akşam 1-2 dakika ara ile ikişer kez ölçülmelidir. Yani günde 4 ölçüm yapılmalıdır. Kan basıncı ölçümü ilaç almadan ve yemek yenmeden önce yapılmalıdır. Kan basıncı doktora gitmeden önceki bir haftalık dönem dışında da ölçülebilir, ölçülmelidir. Bu zamanlarda dikkat edilmesi gerekenleri özetlemek istiyorum. Kan basıncını çok sık ölçmek hastada ve yakınlarında gerginliklere neden olabilir. Arada sırada olan yükselmeler genel olarak önemli değildir. Bu yükselmeler süreklilik gösteriyorsa doktor randevusunu öne almakta yarar vardır. Aşırı yükselmeler varsa kan basıncının doğru ölçüldüğünden emin olmak gerekir. Sinirlenince kan basıncının yüksek çıkması beklenen bir durumdur. Sakinleştikten sonra yeniden ölçmek gerekebilir. Kan basıncı ölçümü basit ama kuralları olan bir iştir. Gerekli hazırlığı yapmak için zaman ayrılmalıdır. Günümüzde hipertansiyon hastalar da doktorlar da şanslıdır. Çünkü evde kan basıncı ölçümü mümkündür. Bu film genel bilgiler içermektedir. Daha ayrıntılı bilgi için lütfen doktorunuza ve hemşirenize danışınız. Otomatik aletlerle kan basıncı ölçümü ve evde kan basıncı takibi hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız gösterilen web sayfasından yararlanabilirsiniz. Kan basıncını doğru ölçmeniz dileğiyle.